Abdullah bin Amr'dan rivayet edildi. Dedi ki, Kaim İmam Mehdi devrinde insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, kişi o gün ailesiyle birlikte bir gemiye dolup kaçmak isteyecek. İşte bu Suriyeliler, Iraklar, botlara falan binip kaçmaya çalıştılar ya. Fakat denizin dalgaları içine düştükleri bela yeryüzündekinden daha şiddetli olacak. Yani bu sefer de suda boğulacaklar diyor. Ne zaman? bin dört yüz yıllık hadis. Nuaym bin Hammad, Kitabul Fiten, bin iki yüz doksan dört numaralı hadis. Bak insanlar diyor kaçacaklar ülkelerinden, kaçarken deniz yoluyla kaçmaya çalışacaklar. Gemiler, işte kayıklar yahut bot neyse. Yani denizde gidecek vasıtalara binecekler. Ama denizdeki facia karadakinden daha beter olacak diyor. Bu sefer de denizde boğulacaklar diyor.